Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyoruz. Size bu uygulamanın tanıtımını yapacağım demiştim. İsmi Mobizen, gördüğünüz gibi. Şöyle arayarak şuradan bulabilirsiniz. Mobizen bende yazılı zaten. Ekran burada Mobizen yazdığınızda böyle bir Mobizen ekran kaydedici çıkacak. Sonra Mobizen'i açıyoruz arkadaşlar. Böyle bir alan var. Bunu tabi kayıttaki buradan kaydı durdurarak da yapabiliyorsunuz. Burada benim çektiğim videolardaki bazı şeyler var mesela arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, siz buraya geliyorsunuz. Burada sesin dıştan mı geleceği, içten mi geleceğini ayarlayabiliyorsunuz. Hangi tuşa basınca olacağını ayarlayabiliyorsunuz. Yani buradan böyle şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Mesela geri sayımı ayarlayabiliyorsunuz. Kaç geri sayımdan sonra başlayacağını videonun. Sonra videoya bir şey çizebileceğinizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada dil seçeneği var. Sonra şu burada sizin yüklediğiniz videoların bazı görüntüleri gözüküyor. Bakabiliyorsunuz ne yanlış ne yanlış değil. Burada bazı görüntüler var. Sonra yüz kamerası var. Yüz kamerasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Böyle böyle şeyler var. Ve şuradan ses dış ve iç ses var. Siz bunu eğer iç ses yaparsanız sizin sesiniz videoya gitmez. Sadece oyunun sesi videoya gider. Ben o yüzden dış ses yapıyorum bunu. Bunu da istediğiniz videoda ayarlayabiliyorsunuz. Kayıt zamanı var. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz. Böyle şeyler, hatta uygulama sürümü var. Burada istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Virtual seçeneği var. Burada Mobizen logosunu şeffaflığıyla ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ben şu anda kayıtlı olduğum için ayarlayamıyorum. Şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle şeyler var.
Resime de yapabiliyorsunuz. Ben böyle kullanıyorum. Hem siz de videonun kaçıncı dakikasında olduğunuzu da görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, isterseniz hatta buradan bu şeyleri silebiliyorsunuz. Ben bunu hiç denemedim. Sildiğimizde belki de bu YouTube'dan da silinecek. Hiç denemedim. Bilmiyorum. O yüzden yani belki bir zaman deneriz. Evet arkadaşlar. Burada Premium Mobizen var. Ben Premium kullanmıyorum. Premium olmadan da zaten bir sürü şeyimiz var. Arkadaşlar, siz zaten Mobizen uygulamasına girdiğinizde şuraya bir işaret geliyor. Buradan şu tuşa basarak 4.21 4.22 diyor ya, o tuşa basarak kaydı sonlandırabilip başlatabiliyorsunuz. Şuradan durdurma işareti var. Ondan da aynı şekilde kesebiliyorsunuz videoyu. Şurada aynı şekilde gene bir video başlatma yeri var. Şu işareti bilmiyorum. Yani böyle bir şey var. Uygulamanın içine böyle girdiğinizde burada gene bu işaret kalıyor. Sizin belki bu şeyi tanıtım yaptığınızı şey yapabiliyor. Öyle bir şey. <coughs> Arkadaşlar, bir önceki videomdaki oyunda sesim çıkmadı. Onda bir şey oldu. Ben de tam ayarlayamadım. Belki de ben duyamamışımdır. Ama ben tam bilmiyorum. Burada hatta video ayarları var. Ben 720p çekiyorum. 1080p de olabiliyor. Kalitesi var. 5M çekiyorum ben. FPS zaten auto. Yani böyle. Baya güzel. Mesela bunu 1080p yapamıyorum. Çünkü kayıt sırasındayım. Video ayarları, ses var. Burayı göstermiştim. Böyle şeyler var. Burada Mobizen logosuyla kullanıcı filigran var. Yani bu premium modda değiştirebiliyor.
Bu Mobizen logosunu değiştirebiliyorsunuz. O çok da önemli bir şey değil. Buradan dilinizi ayarlayabiliyorsunuz. İngilizce, İspanyolca, Japonca, Korece, Portekizce var. Bir de Türkçe var. Çok da dil yok. Mobizen YouTube'un abone var. Buradan girince Mobizen ekran kaydediciye abone olabiliyorsun. Yani onların da YouTube hesabı var. Kendi uygulamalarını gene açıkladıkları ama ben gene onlar güncellemeyi açıklıyor biraz daha. O yüzden ben tanıtım yapıyorum. Mobizen'e girdiğimde böyle şeyler oluyor yani. Evet arkadaşlar. Hatta şuradaki resimlerden tanıyabilirsiniz. Burada Arda ile video çekiyorduk. Burada Ahmet Uraz'la. Burada da kendi başıma çekiyordum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.